Herkese merhaba. Bugün sizlerle 2021 KPSS sözel mantık sorularının benzerlerini çözeceğiz. Hadi başlayalım. 27'den 30'a kadar olan soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Bir okulun A ve B şubelerinde öğrenim gören Nalan, Osman, Pınar, Rasim ve Sema adlı öğrencilerden Harezmi, Ömer Hayyam ve Cahit Arf adlı matematikçilerin hayatları hakkında bilgi toplamaları istenmiştir. Öğrencilerin şubelerine ve seçtikleri matematikçilere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi bilgilere geçmeden önce ilk size şunu söylüyordum. Hızlıca bilgileri okuyun. En çok tekrar edeni lütfen sütunlara yazın. Tamam. O zaman ben şimdi hızlıca bilgileri okuyacağım. En çok tekrar eden, ondan sonra da ikinci en çok <laughs> tekrar edilene bakacağım. Onları da yatay sütun bilgime yazacağım. Başlayalım. Her bir öğrenci sadece bir matematikçi seçti. Matematikçi. A şubesinden toplam 3 öğrenci bulunmaktadır. Harezmi ve Cahit Arf'ı ikişer öğrenci seçmiştir. Rasim'in seçtiği matematikçi Cahit Arf'tır. Farklı şubelerde Nalan ve Sema'nın seçtiği matematikçiler aynıdır. Osman ve Pınar aynı şubede öğrenim görmektedir. Bakın matematikçi, burada matematikçi, burada seçtiği matematikçi Cahit Arf diyor. Nalan Sema'nın seçtiği matematikçiler, bakın matematikçiler daha fazla tekrar ediyor. O zaman ben onları sütunlara yazmak istiyorum. Yani buraya Harezmi, Ömer Hayyam ve ne yazacağım? Cahit Arf. Tamam. Şimdi diğer çok tekrar edilen şeyi de satırları yazalım demiştim. Orada da bakın A şubesinde var, farklı şubelerde var, aynı şubede diyor. O yüzden bunları da A ile B diyorum. Farklı türlü de tablolar oluşturabilirsiniz. Aslında sıkıntı yok. Sadece çözüm süresini uzatabilir. Belki de hani daha hızlı da çözebilirsiniz. Tamam. Şimdi bu şekilde tercih ettim. Ben tabloyu doldurmayı. Başlayalım. Artık yerleştirelim. Diyorduk ki her bir öğrenci sadece bir matematikçi seçmiştir. Yani burada gideceğim. Harizmi'ye Nalan'ı yazarsam Ömer Hayyam'a Nalan'ı yazamayacağım. Her bir öğrenci birer tane seçti. Peki kaç tane öğrencimiz var? Bir şuradan sayalım. Nalan, Osman, Pınar, Rasim, Sema. 5 tane bizim öğrencimiz var. Tamam. A şubesinde toplam 3 öğrenci bulunmaktadır. Şunun yanına bir tik atayım. Bakın burada 3 öğrenci varsa toplam 5 öğrencim vardı. Buraya 2 öğrenci kaldı. Harezmi ve Cahit Arf'ı ikişer öğrenci seçmiştir. Bakın buraya 2 öğrenci yazacağım. Buraya da 2 öğrenci yazacağım. Toplam 5 öğrencim olduğu için Ömer Hayyam'ı da bir öğrenci seçmiş olacak. Buna da tik koydum. Rasim'in seçtiği matematikçi Cahit Arf'tır. Cahit Arf'ın burada ya burada Rasim olacak ya burada olacak. A veya B şubesi hakkında bilgim var mı? Yok. O yüzden şu bilgiyi şöyle alta koyuyorum. Ya buraya ya buraya geçeceğini biliyorum. Buna da tik koyuyorum. Farklı şubelerdeki Nalan ve Sema'nın seçtiği matematikçiler aynıdır. Şuna bir yıldız atmak istiyorum. Bakın bu önemli bir bilgi. Farklı şubelerdeki Nalan ve Sema'nın seçtiği matematikçiler aynı. Şimdi seçtiğim matematikçilerimin aynı olmasını istiyorum. Ömer Hayyam olamaz. Yani Nalan ve Sema yazamam. Çünkü burada zaten bir kişi seçecek.
Cahit Arf olamaz. Çünkü Rasim bunlardan birinde var. Ama burada Nalan Sema aynı matematikçiyi seçecek. O zaman bakın şurada matematikçiler aynıdır lafından ben Harezmi'yi seçtiklerini biliyorum. Yani burası Nalan olabilir. Burası da Sema olabilir. Ama hocam farklısı da olabilir. Şubelerini bilmiyorum. O yüzden şöyle bir okla çizelim. Bunlar yer değiştirebilir. Kesin emin değilim. Ama ikisinin de Harezmi'yi seçtiğini biliyorum. Tamam. Burası Sema, burası Nalan olabilir. Bunlar yer değiştirecek. Devam ediyorum. Osman ve Pınar aynı şubede öğrenim görmektedir. Şimdi bakın Sema'yı buraya yazdım. Tamam. Burada kaç tane vardı B şubesinde? 2 kişi vardı. O zaman buraya bir kişi daha gelecek. Osman'la Pınar'ı B şubesine alamam. B şubesine aldığım anda burası 3 kişi olur. Osman'la Pınar'ı A şubesine almak zorundayım. Çünkü aynı şubede öğrenim görmeleri gerekiyor. O zaman ben buraya Osman, buraya da Pınar yazıyorum. Unutmayın ama bilmiyorum. Belki o burada, bu burada. O yüzden bunlar da kendi arasında yer değiştirebiliyor. Bu şekilde yazdım. Peki bunu da kullandık. Artık Rasim'in buraya çıkmayacağını biliyorum. Rasim o zaman B şubesinde oldu. Bakın burada net kesin bilgim şu kalemle yazdığım, yani lacivertle yazdığım yer. Onun dışındaki bunlar kendi içinde, bunlar da kendi içinde yer değiştirebiliyor. Peki bakın buradan 2 kişi var, buradan 2 kişi var. Ömer Hayyam'ı seçen bir kişi var. O yüzden bu bloğu da ne yapıyorum? Kapatıyorum. Artık ben şu an itibariyle tablomu doldurmuş oldum. Sorulara geçelim. 27. sorumuz diyor ki burada buna göre Pınar, Rasim, Sema adlı öğrencilerden hangileri A şubesinde öğrenim görüyor olabilir? Şimdi A şubesinde bakın Pınar gördüm, burada tik koyuyorum. Rasim aşağıda, bunu eledim. Şimdi Sema var. Şimdi şöyle baktığınızda Nalan, Osman, Pınar'ı görüyorsunuz. Ama dikkat et. Nalan'la Sema'nın yer değiştirebileceğini biliyorum. Sema yukarıda olabilir. Yani A şubesine geçebilir. O zaman cevabımız 1 ve 3'ten Edirne olacak. Bakın tabloyu doldurduktan sonra sorular çok hızlı bir şekilde çözülüyor. 28. soru. Buna göre Nalan, Osman, Pınar adlı öğrencilerden hangilerinin seçtiği matematikçi kesin olarak bilinmektedir? Şimdi kesin bilgiyi lacivertle yazıyorum demiştim size, değil mi? Rasim. Rasim var ama farkında mısınız? Burada Rasim yazmıyor. Peki başka kesin bilgi var mı matematikçi olarak? Bakın yer olarak değil ama. Şimdi Osman'la Pınar değişebilir. Belki Pınar Ömer Hayyam'ı, belki Cahit Arf'ı seçti. Yani Osman'la Pınar hakkında bir kesinliğim yok ama Nalan'la Sema, bakın A veya B şubesinde olsalar bile ikisi de kesinlikle neyi seçecek? Harezmi'yi seçecek. O yüzden burada Nalan'ın kesinlikle Harezmi olduğunu biliyorum. Cevabım da yalnız 1 olacak.
Peki 29. sorumuz şöyle söylüyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şubesinden bir öğrenci Harezmi'yi seçmiştir. A şubesinden bir öğrenci, bakın zaten Harezmi var, Nalan veya Sema herhangi biri. Bu ifade doğru. Yani yanlış olanı arıyoruz, bu değil. A şubesinden bir öğrenci Ömer Hayyam'ı seçmiştir. A şubesine bakıyorum. Ömer Hayyam'ı seçen Osman veya Pınar, onlardan biri var. Bu ifade de doğru. A şubesinden bir öğrenci Cahit Arf'ı seçmiştir. Bak bakalım, Pınar veya Osman yer değiştirirse bile A şubesinden bir kişi Cahit Arf'ı seçiyor. B şubesinden bir öğrenci Harezmi'yi seçmiştir. Bak bakalım B şubesinde Harezmi kısmı bu. Nalan veya Sema bu da olur. E'ye bakalım. B şubesinden bir öğrenci Ömer Hayyam'ı seçmiştir. Bakın burayı kesin kapatmıştım. B şubesinden Ömer Hayyam'ı seçen kimse yok. O yüzden buradaki ifade yanlış olacaktır. Cevabımız E şıkkı. 30. soru. Tüm öğrencilerin seçtikleri matematikçi ve öğrenim gördükleri şubenin tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Bakın Nalan veya Sema'nın şubelerinden birini, Osmanlı'da Pınar'ın seçtiği matematikçiyi bilirsek sonuç çıkacak. Yani benim aradığım Nalan, Sema, Osman Pınar'la ilgili bilgiler. A'yı okuyorum. Sema'nın öğrenim gördüğü şube. A, bunu bilirsem süper. Burası oturur yerine. Pınar'ın seçtiği matematikçiyi de bilirsem burası da yerine oturur. Demek ki A şıkkında direkt yakaladık. Cevabımız A olacaktır. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.